Hayat nedir? Hayat çorapları bir araya getirme kuralıdır. Daha önceden böyle bir kayıt yaptım mı bilmiyorum ama bu konuyu çok düşündüm. Hani makineden çorabı çıkarırsınız. Ve bir tane çıkar. İkincisi yok. İkincisi diğer çamaşırlara karışmış. Eğer siz o bir tane çorabı alır, kurutur ve çekmeceye koyarsanız onun tekiyle buluşturma ihtimaliniz zor olur. Peki ne yapmak gerekir biliyor musunuz? O bir tane çorabı banyoda ayrı kurutmak. Ben bunu peteğin üzerinde yapıyorum. Ve diğer çorapla beraber tekrar o yıkanırken makineye atmak gerekir ki onlar kavuşsun. Yani iki çorabın temizken çekmecede kavuşma ihtimali, kirliyken makinede kavuşma ihtimalinden daha düşüktür. Neden? Çünkü çekmecede bir sürü çorap var. Mesela onu unutabilirsin. Ama banyoya bıraktığın tek çorabı unutmazsın. Ve diğer çorap makineye atıldığında o da içine atılacağı için makineden çoraplar çıktığında aa bunlar çiftmiş dersin. Bu teorimi şöyle e, şey yapıyorum, isimlendiriyorum. E, temiz çorabın kirli çorap teki için kendini feda etme kuralı. Bunu arkadaşlıkta yapalım. Diyelim ki siz bir sıkıntıdaydınız, arkadaşınız da bir sıkıntıdaydı. Beraber girdiniz bir imtihana ve siz çıktınız. Çıktığınız yerde onu beklerseniz çok beklersiniz. O imtihana girer mi, girmez mi? O, o imtihandan sonra kendine başka bir çift bulur mu, bulmaz mı? Belki başka bir çorapla çift olacak. Sen onu onunla çift zannedeceksin ve bir başka çorabı tek olarak ayıracaksın. En temizi, eğer çift olduğunu düşündüğün biri varsa hayatında, sen bir ihtimal, imtihandan, ihtimal değil imtihandan, onsuz çıkmışsan ve onunla sürdürmek istiyorsan hayatını, o imtihana geri dönersin ve ona eşlik edersin. En fazla kirli çamaşırlarla bir yirmi dakika daha yıkanırsın. En fazla bir daha ıslanırsın ama sonra kavuşursun. İşte böyledir çorapların kavuşma teoremi.